Karışık ortalık. Vallahi karışık. Yemin ettim karışık.
Bağıra bağıra geldi zaten, ortalığı ayağa kaldırdı.
Moralim çok bozuk ya. Çok kötü ortalık. Yok.
Çok sıcaklar da iyi değil. Bugün nasıl sıcak böyle? İç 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 biraz dik, biraz içseydim be, dökülecek. İç bak döküyorsun. Buz gibi verdik sana kolanı, içmedin. Evet, ne demek istiyorsun Cenk abi? Ortalık kötü.
Yok yok her
Para bulamamışsın, canı sıkkın belli.
Yok bir yirmi euro var bir de işte.
Euro.
Caz barda topladım para.
Ha, gösterme, boş ver paranı. Yolda tacize uğrarsın, şey uğrarsın. Ne adamsın ya. Bağıra bağıra geldi Cenk abi be. Ben sesinden dedim bu bizimkisi.
Niye ne oldu?
Hani para yok diyorsun, benden çok param var Cenk abi.
Niye ne oldu?
<laughs> Ne adamsın Cenk abi. Maşallah maşallah.
Ne yapayım?
Aman o yabancı para mı o da?
He.
He, terlemiş. Döviz meviz her şey ama gösterme böyle, yolda senin elinden alırlar onları.
Niye ne oldu?
Alırlar elinden abi, sen söyleyeyim. Tamam gördüm, euro çok güzel. En kıymetli para. <laughs> Ne adamsın Cenk abi be.
Aç millet aç aç aç.
Millet açamasan toksun. <laughs> Nasıl? <laughs> Cenk abi. Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Ne yapayım?
Kolanı iç ama dökeceksin.
Geçecek.
Buz gibi bak, dolaptan çıkardım öyle.
Sabah arıyor beni.
Herkes paranın peşinde. Ortalık çok kötü be. Bu ne sıcak Cenk abi be. Nefes alınmıyor nefes. Ne olacak böyle? Bu ne sıcaklar Cenk abi.
Ne?
Sen anlat, ne yapıyorsun, ne ediyorsun onu anlat bize.
Ne yapayım?
Onu, biz bunu merak ediyoruz. Bak iki aydır yoksun.
Tamam. Ha, moralim bozuk.
Göremiyoruz. Ortalıkta alemde onu söyle. Bok.
Savaş çıkacak. Altı Altaylı olayları, güncel olaylar. Ne diyeyim şimdi ben? Ne diyeyim aynı?
Memnun değilsin yani bu işlerden.
Ne?
Savaş için bir şey diyor musun?
Ha?
Savaş.
Türkiye'de gidecek belki.
Kötü gidiyor değil mi? İşler nasıl Cenk abi? İşler. Umduğun gibi istediğin gibi değil.
Hiç kimsede para yok.
E sen bulmuşsun ama nasıl yok? Olmasa vermezlerdi.
Caz bardan topladım para.
Caz var nerede onu söyleyebilirim bana.
De yok.
Beyoğlu. Orada mı takılıyorsun? Orada mısın?
Dansöz.
Dansözlük. Aa, dansözlük yapıyorsun Cenk abi. Ciddi alamazsın. Parasızlıktan ne hallere girdim diyorsun. Tak bir gözlüğünde Cenk abi. Para yok diye mi yapıyorsun bu durumları?
Evet.
Yok diye diyorsun ha. Sektör değiştirdin yani, hiç parayı bulamayacak. Canın niye sıkkın Cenk abi?
He?
Canın niye sıkkın Cenk abi?
Şimdi haber kanalından çıktım, geldim para yok.
Hangi kanal?
Yok. Çekim bitti, para yok.
Ona sen sinirli ama cebinde var ve para vermişler olmasın.
Dün topladım para.
Dünkü paralar. Vara vara geldim ben dedim ne oluyor dışarıda kavga mı var?
Moralim çok bozuk.
Tanıdım ama seni. Ben de kırmızı kimsiz. Öyle küfür etme ama.
Hı.
Saldırla boş ver Cenk.
Hı.
Sıcaktan sana iyi gelmiyor. Sen şimdi bir denize büyük adaya gitsen.
İşte.
Yok. Soğuk suya bir girsem oh.
Ee,
Serin serin. Ne güzel olur değil mi? Sıcaklarda senin psikolojin iyi gitmiyor.
polis kamera görüntüsünü almış.
Yukarı bırak boş ver.
Hata yaptı.
Sen sıcaklarda iyi olmuyorsun. Niye öyle? Neşe yerine gelmiyor senin.
Baksana bu araba. Çağırmasın beni İstanbul.
Çağırmasın. İsim verme boşa. Mutlu olmadığın yere gitme Cenk abi boş ver. İsim de verme öyle şey yapma. Ne sıcak be Cenk abi. Ter içinde kaldık. Afrika sıcakları. Hep paradasın bundasın. Hep böyle böyle böyle. <laughs> Böyle. Allah, Allah korusun be.
Ölüp gideceğim ben.
Sen insana neşe kaynağısın Cenk abi. Seviyorlar seni herkes. Özledim millet seni, burada yoksun.
Testoyla görüştük.
Testo.
Bana diyor küfür etme diyor.
Yaparım uyum deseydin.
Özür dilerim.
Severim öyle şey. Herkese sayıyorsun zaten olacak. Biz alıştık. Benim hoşuma gidiyor artık.
Heh.
Etmezsen rahatsız oluyorum. <laughs> E aslında uyum bu, ne yapacaksın işte. Adamın uyumunu değiştireceksin.
Ne oldu ortalık ayrı oğlum?
Kötü işler çok şey değil mi? Olanlara var ama. Sabahtan beri baksana biz sıcakta çalışıyoruz.
Hiç iş yok.
Yok. Sende yok. Ne diyorlar abi? Para vermiyorlar mı?
Kimse vermiyor.
Ne diyorlar?
Çekim de yapsa kimse vermiyor.
Öyle olmaz, öyle olmaz. Öyle kabul etme. E nerelere takılıyorsun, ne yapıyorsun? Anlat biraz Cenk abi.
He?
Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun?
Dolaş.
Bu sıcaklarda.
Ee,
Yorulmuyor musun Cenk abi?
moralim çok bozuk. Neye düştüm diye kendi kendime yedim.
Ne konuda? Elinde tutan yok ha? Herkes sana.
Daha şimdi Kartal'dan çekimden Araba Kartal Kartal.
Nereden? Oo, bayağı uzağa gitmişsin be Cenk abi.
Yok. Çekim parası yok.
Ne diyeyim abi? Senden başka gazete alanda kalmadı.
Savaş, savaşa gireceğiz ya.
Öyle mi diyorsun?
Durum onu.
İsrail'den diyor. Dünyayı mahvettiler.
Ay çok kötü ortalık ay be. Gazete bile almak istemiyorum. Mokoko.
İstemiyorsun değil mi?
Gazete baksana ortalığa.
Ama alıyorsun, istemiyorsun da. Kaset de almak istemiyorsun, alıyorsun.
Mokoko her yere.
Aa, kaset kaç para verdin kasete? Çantan kaset dolu vallahi. Baksana kaset dolu. Harbiye'den mi geldin? Osman Bey'den doğru mu?
Ee, her bir yer.
Oradan aşağıdan mı geldin?
Ee, Ortalık çok kötü.
Kötü.
Moralim bozuk.
Belli zaten, gelmenden anladım. Bağıra bağıra geldin Cenk abi. Herkes sana bakıyor motorlarla geçiyor. Çok tanınıyorsun.
Çok tanımıyorum seni.
Aşırı böyle bir şey yok. Deodorant. Rexona. O bile kaç para?
Ne?
O bile kaç para Cenk? iki yüz. iki yüz mü Cenk abi? O erkek mi bayan mı?
Bilmiyorum.
Dur geliyorum Cenk abi.
Nereye?
Geliyorum hemen.
Az kaldı sana da kayacağım burada.
Kızmışsın birine.
Sabrediyorum, sabrediyorum, sana da kayacağım.
Eh. O biliyor mu kendini kim olduğunu?
Hmm.
İsim vermiyorsun ha?
Ha. Sen kimsin beni karakola teslim edeceksin ya?
He. Seni kızdırmışlar Cenk abi.
Karakola teslim ya. Yaptıysan bir suç yaptım yani. Galiba. Benim de bildiğim var.
Hı. Gidişat nereye gidiyor böyle Cenk abi?
Ha?
Gidişat nereye gidiyor?
Kimse yok.
Ben adam seni seviyoruz dedi. Belki sana bakıyor bak. Kekini ye ye.
Düş, düştüğümüz duruma bak hayvan.
Kek de kan doyuruyorsun. Ama öyle de millet acıyacak, üzüleceksin.
Hı.
Cebinde maşallah Allah daha çok versin. İki gün çalışacak bir adamın yevmiyesi var. <laughs> Lan Cenk abi. Vallahi iki gün çalışan adamın neredeyse yevmiyesi asgari ücretle. Fazlası var, eksiği yok.
Bıktım hayatından. Allah canımı alsın abi.
Allah korusun, Allah korusun. Böyle itizar etme. Allah korusun Cenk abi. Halk seni çok seviyor. Bizler seni çok seviyoruz Cenk abi. Böyle itizar etme, üzülüyoruz.
Sana üzülüyorum. Boka sardı. Görmüyor musun?
Sen nasıl bir şey istiyorsun? Günde on milyar, yirmi milyon bulmak istiyorsun.
Ben Mika Hanım gibi olmak istedim. Mika diyorum, Mika diyorum. Onun gibi.
Dur ekmeği ağzındaki nimeti ye. Sen bunu böyle paralarla yetinemiyorsun anladığım kadarıyla.
Hı.
Sen böyle çanta dolusu para istiyorsun.
Mika diyorum gibi. Zengin Mika diyorum.
Dur ye, <laughs> ye ye hadi ya, ağzında nimet bitsin ye.
Mika, Mika.
Ne dediğini de anlaşılmıyor ye. Kolayı iç de gitsin midende. Boğazında kalma.
Allah onlara veriyor, bize vermiyor.
Kim onlar?
Mika.
Mika.
Kesik olan bayan oldu ya.
He sen şey diyorsun Lubunya. Tamam anladım. Sen öyle istiyorsun ha? <laughs> Ulan adamsın ya adam. İç hepsini iç içi senin senin.
Kapatma, kamera açık kal.
Yok niye kapatayım Cenk abi?
Ben de bir tuhaf oldum burada.
Ne söyle hadi. Ne diyorsun söyle.
Hı?
Söyle.
Hı.
Geleceğe dair bir kaygıların var mı Cenk abi?
Ne diyeyim abi, şaşırdım.
Gençlere bir tavsiyelerin var mı?
Ay tabancam.
Bir eksikti yani.
Patlı yapar.
Bir eksikti. Sureti mi yapıyorsun?
Şey bitti, kapsülü bitti.
<laughs> Alayım sana kapsül.
Bir kapsül al getir.
Nerede var acaba? Dur bak.
Yukarıda.
He.
Kapsül.
<laughs> Çocuk gibisin be Cenk abi. Vay be.
Bunu al sen kendi kullan.
Ben ne yapayım Cenk abi?
Ben aldım ya.
Kesintisiz koruma, kömür detoks.
Anladım ben aldım. Ayberk aldım ben aldım.
Ha, erkek diye istemiyorsun.
Tamam.
Tamam.
Ben aldım.
Ne o? <laughs> Aa, ayıp ama.
Sen al ya, tamam bir şey yok.
Tamam da o hareketler öyle yani.
Ama sen de al. Tamam.
Sen paranı almıyor musun bunları? O ne yazıyor? Moman mı yazıyor?
Ee, bu daha iyi ya.
Bakayım.
Sen al.
Ha, beğenmedin diye veriyorsun bana.
Ee,
İyi bir şey olsa vermezdin. Bakayım onun üstüne ne yazıyor?
bu daha güzel Ayberk. Gel en son.
Erkek mi bayan mı? Dur. Tamam dur.
Bu daha güzel Ayberk.
E bu da erkek. Erkek bakayım üstüne ne yazıyor? Men. Men erkek demek değil mi?
Ee,
Erkek ayı, erkek parfümleri alıyorsun. Bu da men. Bunlar marka pahalı ama niye bunlara paranı harcıyorsun ki?
tamam sana al ben verdim.
İyi, Allah razı olsun. Bunu kullanmışsın ama az kalmış şimdi. Yarısından çoğunu kullanmış. İki, ikinci el olmuş bu. <laughs> Sık kendine bir sık. Sık. Oh. Eh, tamam çok sıkma ama günah. Tamam yıkandım, banyo yaptım tamam.
Nasıl?
Buna da bir sık gel parfüm sıkayım bu. Kaçtı bak. Meşhur buranın tamircisi.
Ha tamam.
Ahmet Bey nasılsınız de söyle. <laughs> Öyle yapma ayıp. Tamam tamam. Tamam dur otur otur. Ahmet abi gel bak. <laughs> Kaçtı. Ne adamsın be abi. Aşk olsun.
<laughs>
<laughs> O niye öyle? O ne daha böyle? Serinletiyor musun şeyi?
He.
He. Ben de yapayım bari evde. <laughs> Bu da ayıp olur. Adam bak sana bak <laughs> şaşırdı. <laughs> Niye? Dövecek gibi bakıyor adama. <laughs> Ulan sen olmasan nasıl bileceğiz be Cenk abi?
Seni seviyorum.
Ben de seni biliyorum, biliyorum, bilmez miyim?
Kıymetini bil gelip.
Hangi marketten alıyorsun bunu?
Tuna tuna.
Tuna'da. Tuna beyaz pahalı değil mi? Bir şey demek istiyor musun burada?
He?
Açık şu an, bir şey demek istiyor musun?
İşte Fatih Altaylı olayları, İran-İsrail olayları Türkiye'de girebilir.
Diyorsun.
Evet. Üçüncü Dünya Savaşı.
Ne olacak o zaman?
Şu an pazar günü de zaten trans dönme yürüyüşü olacak, gene ikinci olacak pazar günü.
Oldu mu?
Zincirleyip gitmiş.
Bu sıcakta da cezaevi çekilmez.
He he.
Sen oraya katılıyor musun?
He? Şu an katılmak istemiyorum Ayberk.
Katılacak mısın? Yürüyüşlere.
Translara karşı bir hobilik var. Katılmak istemiyorum.
Ha, şu anda onlara karşısın yani.
He. Hı.
Yanındaydın hani onları.
İstemiyorum. Bu he he.
Vazgeçtin, değiştirdin fikrini yani.
Kapalı yatıyor, sinirli. Bu sıcakta yatılmaz.
Yatamazsın. Bu sıcakta yatamazsın Cenk abi. Açık olsa yatar mıydın?
He.
Yat, kapalı yatamazsın.
Hı.
Başka ne demek istiyorsun?
Ne diyeyim abi bak abi. Çekime gittim, hüsranla karşılaştım. Bu Kartal abi ya olacak işte ya.
Parasız gittin geldin. Çok uzakmış be. Çok uzak. Artık her yere gidiyorsun.
Vermediler abi.
Hayrettin'den var mı bir teklif yeni?
Ha?
Hayrettin'den.
Bir testo çekecek haberin olsun.
Testo. O sana sahip çıkar.
O boğa, boğada bir çocuğu çıkardı ya.
Hmm. He he gördüm.
Kadıköy'de bir boğa, altına sıçan bir boğa.
<laughs> Oldu.
O çocuk meşhur oldu. Onun da taklidini ben yaptım.
Sen mi yaptın? <laughs> Ne adamsın ya.
Kim meşhur oldu?
Fenerbahçe'de bir çocuğu değil mi çıkardı?
Kadıköy'de.
Kadıköy'de. Baktım onu Kadir göstermişti onu.
He.
Komik bir hareketler yapıyor değil mi?
He.
Sen daha ünlüsün.
Ben de tutulurum da Ayberk. Ben millet benim kıymetimi bilmiyor.
Bilmiyor senin kıymetini bilen yok. Bilen var ama biraz.
Yok.
Görüyorum yorumlarda var. Senin kıymetini kim bilmiyor?
Ben, berber bilmiyor berber.
İnsanlar bilmiyor. Evet. Boş ver, isim verme, boş ver.
Tamam.
Boş.
Beni kimse teslim edemez.
Sana kim ne yapabilir bu abi? Plastik.
Plastik.
Ne yapıyorsun o tabancayı Cenk abi? Kötü işleri kullanma sakın, başına iş alırsın.
Yok.
Gidersin valla, bu sıcakta yatamazsın.
Tamam mı? Tamam.
Yattın bir kere öyle, gittin yattın cezaevinde, ben biliyorum.
Biliyorum abi.
Abi başka ne var torbanda?
Ha?
Kaset dolu be. Onu nasıl taşıyorsun bu sıcakta?
Taşıyorum abi.
Yorulmuyor musun hiç be abi?
Yok lan.
Un kapanı seyyar un kapanı gibi, İMÇ gibisin. Bak çıkarttım. İğnet. Başka? İbrahim Erkala.
Rahmetli.
Bunlar korsan mı?
Yok.
He.
Normal.
Çok para döküyorsun şu kasetlere be Cenk abi.
Gitme şunu ağacı diyorlar. Aç onu aç.
Gitme günah şu kasetlere, dökme şu paranı be.
Tamam tamam tamam.
Bulmuş euro var cebinde de Türk paraları, yirmi euro bulmuş.
Doluk para koymuşum.
Ama bir bakıyorsun kasette gitmiş paraları. Niye kasete döküyorsun para? Yazık değil mi abi, günah değil mi? Üzülmüyor musun o paralar gider kasete verirken değil mi?
Biliyorum.
Kendi boğazına ye.
Kasetçiler zengin.
Kasetçileri zengin etti zaten, kasetçi de kaldı.
Her gün üç milyar üç milyar. Naci abi dedi ki bulduğu paraları bana getir ama.
Bize e, satım yeter ama alerji olursun.
Tamam.
O kadar sıkılmaz ki o.
Tamam.
Banyo yapar gibi su döker gibi döküyor.
Bir kapsül aldı abi.
Kapsül alayım da nereden bulayım, eskiden var.
Şeyde köşedeki ne ismi Turgay mı?
Seviyorsun ya tak tak. Kim satıyor ya? Müjdat.
He o.
Tamam akşam anca çıkınca alırım.
İyi tamam.
Ateş mi edeceksin?
Kapsül yok.
Şak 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 ses çıkaracak. Çocuk gibi oldun iyice Cenk abi.
Ne yapayım abi?
Kaset de dolu ha maşallah.
Ee,
Çantası kaset dolu vallahi.
oh.
Ayaklı. Kaset seyyar kasetçi. Bunları satamaz mısın bari?
Satamıyorum abi.
Alan yok.
Ha saatleri de göstereyim.
Göster bakayım. Millette alet kalmadı.
Ayberk çok kötü ya. Ne yapacağız böyle Ayberk abi?
Millette çalacak alet kalmadı ki o kasetleri. Değil mi Cenk abi?
Sıkıntı var Ayberk. Aç millet ya.
Evet.
Paralarını herkese gösterme yolda vallahi taciz uğrarsın.
Hmm.
Saldırırlar sana Cenk abi.
Bunlar çok pahalı Ayberk, bildiğin gibi değil.
Kaça satıyorsun?
iki, iki altı yüz ama satamıyorum millet zaten.
iki altı yüz. Niye iki buçuk değil de iki altı yüz abi? Ha o mide ilacı güzel o benim. Miden yanarsa bir tane çiğne ondan. Düşüreceksin paralarını. Oo bayağı saat de var. Satamıyor musun? Ama sen çok para istiyorsun abi iki altı yüz.
Niye, ne oldu?
Çok değil mi iki altı yüz? Ne kadar arası verirsin son?
İki olur ama ya Ayberk.
İki söyle buradan ha. Söyle de yolda belki alıcısını bulur.
Yok kimse de yok abi. Mokoko ya.
Sen kaç aldın?
Şeyden aldım Mokoko.
He, ama öyle deme, ayıp ha.
Tamam abi.
Ayıp. Üzüldüm vallahi.
Tamam.
Mokoko'dan mı aldın? <laughs> Saatçi dostun mu var kız? <laughs> Ne adamsın. Ha. Hep saat buluyorsun ya böyle. Başka ne demek istiyorsun söyle. Var mı söylemek istediğin bir şey? Havalar çok sıcak Cenk abi. Keşke gün batımında çıksaydı.
Tamam abi.
Ama öyle gösterme. Sonra kızarlar sana.
Tamam abi.
Tamam gördüm Cenk abi. Tamam tamam. Senin yüzün çıksın tamam. Tamam gördük Cenk abi. İndi tamam Cenk abi. Kim bunlar abi? Kim? Gösteriyor buluyor milleti başımıza iş verecek en son. Telefon çalıyor. Söyle Cenk abi ne söylüyorsun?
Millet beni çok tanıyor, çok.
Bu durumdan rahatsız mısın?
Evet.
Tanınmak istemiyor muydun bu kadar?
Ee, beğenmiyorum.
Ünlü olmayı beğenmedin mi, istemedin mi? Böyle olacağını hayal etmiyordun değil mi?
Bu yok kimse. Onun için istemiyorum.
Hep para yok diyorsun. <laughs> Yalancı muameleci.
Hı.
<laughs> Çok tehlikeli bir adamsın Cenk abi. Bu kadar diyorsun ünlü olmanın çilesini çekemiyorum.
Aman abi ya.
Öyle mi?
Düştüğümüz duruma bak. Millet bir yavrum bile parayla oynuyor.
Ne yapıyor?
Parayla oynuyor.
Sen de yok.
Hı.
Evet.
O bile abi.
Yolda gördüler mi sana büyük ateşlesin o zaman.
Heh, heh.
Ufak tefek de sen idare edemiyorsun artık.
Heh, edemiyor.
Ben anlıyorum. Sen büyük paralar istiyorsun.
Üç gün yağış sonra açıyor. Pazar pazar. Yağış.
Bu havada yağış mı var?
Pazar pazar.
Öyle diyorsun ha?
Mokoko he ya.
Kötü diyorsun.
Savaşa gireceğiz abi içimiz.
Öyle deme, Allah korusun. Allah korusun.
Tamam tamam.
Başka ne demek istersin?
Ne diyeyim? on sekiz gün sonra da on beş demiş. Darbe gibi. Evet.
He, yıl dönümü.
Evet.
Başka ne var sırada?
Hı?
Özel günler bir şeyler neler var?
Başka yok.
Bir şey kalmadı. Denize gitmiyor musun?
Hı.
Var ya be Cenk abi, yok ya.
Tamam korkuyorum sataşırlar.
He ondan. Hep böyle yapma.
Tamam.
Allah'ın gücü çık bir gün bunu da bulamayacağım cebindekini.
Tamam. Hı.
Şükret.
Hı.
Şükür de buluyoruz ya. Elhamdülillah de.
Şapkan da çok güzelmiş.
Hı.
Sevenlerine bir şey demek istiyor musun?
Hı.
Sevenlerine.
Ne diyeyim? Porno dergilerini attım.
Porno dergilerini attı.
Paketle at onları diyor.
İyi demiş.
Allah buldu yer kapalı atıyorum.
Doğru.
Porno dergisi taşımasın.
Doğru.
Sıkıntı olur.
Doğru. İyi yapmışsın. Öyle şeylerle gezme sen. Sen beyefendisin. Durgunsun bugün.
Yok kimse daha bek. Ne yapayım?
Ondan mı durgunsun?
Hı.
İş yok esnafta.
Herkes aç.
Aç. Yeter aç değil mi? Karıdan beter. Başka bir şey söylemek istiyor musun?
Kimse vermiyor ya. Paranın çok.
Vermiyor mu? Herkes de tanıyor seni.
Hı.
Yolda yürüyemez hale geldin Cenk abi.
Hı.
Dikkat et kendine.